Her sabah sadece bir dakikanızı ayırarak vücudunuzdaki yağlanmayı azaltabilir, bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir, hatta ruh halinizi bile tamamen değiştirebilirsiniz. Peki nasıl? Bilim insanları son yıllarda sabah saatlerinin vücut üzerindeki mucizevi etkilerini daha yakından incelemeye başladı. Ve ortaya çıkan sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Sabah rutinleri beyni ve bedenimizi nasıl etkiliyor? Uyandığınızda bedeninizde birçok sistem hala uyku modundadır. Ancak doğru bir başlangıçla bu sistemleri adeta bir düğmeye basar gibi harekete geçirebilirsiniz. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre, sabah saatlerinde yapılan basit bir uygulama, kortizol seviyelerini dengeleyerek hem zihinsel hem de fiziksel enerjiyi artırabiliyor. Ve bu uygulama, tahmin ettiğinizden çok daha basit. Her sabah içmeniz gereken şey, ılık limonlu su. Evet, her sabah, sadece bir bardak ılık limonlu su içmek, vücudunuzu mucizevi bir şekilde değiştirebilir. Nasıl mı? Limon, yüksek miktarda C vitamini, antioksidan ve sitrik asit içerir. Sabah aç karna içildiğinde, sindirim sistemini uyarır, toksinleri dışarı atmaya yardımcı olur, karaciğeri temizler, metabolizmayı hızlandırır. Ayrıca mide asidini dengeler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek içinse doğal bir kalkandır. Bilimsel gerçeklerle kanıtlanmış etkiler. Japonya'da yapılan bir çalışmada, sabahları limonlu su içen bireylerin, 4 haftada %25 daha fazla enerjiye ve daha düşük stres seviyelerine sahip olduğu görülmüş. Dahası var. Aynı araştırmada, limonlu su içen katılımcıların cilt kalitesinde artış, daha düzenli bağırsak hareketleri ve kilo kontrolü sağladığı da tespit edilmiş. Yani sabah bir bardak su, cildinizden bağırsağınıza kadar her sistemi etkiliyor. Nasıl hazırlanmalı? Hangi saatte içilmeli? Peki bu sihirli içeceği nasıl hazırlamalısınız? Bir su bardağı ılık su, yarım limonun suyu, isteğe bağlı. Bir dilim zencefil ya da bir çay kaşığı bal. Bu karışımı sabah kalkar kalkmaz, aç karna içmelisiniz. Ardından en az 15 dakika hiçbir şey yemeyin. Bu, limonun içindeki maddelerin daha etkili çalışmasını sağlar. Kimler dikkat etmeli? Yan etkiler var mı? Her ne kadar sağlıklı olsa da bazı kişiler için limonlu su uygun olmayabilir. Mide hassasiyeti olanlar, reflü veya gastrit problemi yaşayanlar, limon asidine karşı alerjisi olan bireyler. Bu kişiler doktorlarına danışmadan bu alışkanlığı edinmemelidir. Ancak genel olarak, çoğu kişi için limonlu su günlük rutinin harika bir parçası olabilir. Etkiyi katlamak için ne yapmalı? Etkiyi artırmak ister misiniz? Limonlu sudan sonra 5 dakikalık bir esneme veya nefes egzersizi, vücudu tamamen uyarır. Ayrıca güne pozitif başlamanızı sağlar. Unutmayın, sabah rutininiz gününüzü belirler. Deneyin. Sadece bir hafta boyunca her sabah bu rutini uygulayın ve bedeninizdeki, ruh halinizdeki değişimleri kendiniz gözlemleyin. Sonuçlara siz bile inanamayacaksınız. Siz bu rutini daha önce denediniz mi? Etkilerini yaşadınız mı? Yorumlara yazın. Videomuzu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.